Sen makinasın.
Abi kayıttayız.
Başladık mı? Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Uzun bir süredir karşınızda yokuz. Malum yasaklarda tam kapamada biz de tam kapanmayı yaptık. Evden çalışma sistemine geçtik. Bora şeye gitti. Köyüne gitti. <laughs> Güzel vakit geçirecek diye gitti ama gerçi o da çalışmış orada. Köy işleri falan. Güzel ama köy işleri değil mi Bora'ya?
Güzel abi ya.
Değil mi?
Aynen, bir sıkıntısı yok. Köy şehirden daha güzel.
Kesinlikle. Yani deşarj oluyorsun böyle. Ben de inşallah yarın falan köye gidersem bir ayağına toprağa çıplak ayak toprağa bastığın zaman elektriği alıyorlar dediklerinde gerçekten doğru yani.
İnşallah.
Sana güzel bir hava veriyor. Sana güzel bir enerji katıyor. O yüzden köy güzel. Biz bu süre içerisinde işlerimize devam ettik ve işlerimiz gerçekten olduğunca artmaya başladı arkadaşlar. Hani bunun şeyde de etkisi var. Herkes evdeydi. Kapanmaya geçti. İnsanlar internet kullanımını, pazar yerleri kullanımını, alışverişini arttırdı bu dakikalarda. Bir de bayram öncesiydi. Anneler günü vardı. Yeni ürünlerimiz gelmişti. Kadın ceketlerimiz gelmişti mesela. Onlar bayağı bir revaçta oldu. Onlar güzel güzel satıldı. Arttı. Bir de aynı zamanda bizim reklam bakiyemiz vardı. Onu da kullandık. Onlarla beraber satışlarımız eskiye nazaran çok arttı. Biz de şunun şeyini yapmaya başladık. Acaba bu satışlar kapanma mı etkiledi bu kadar arttırdı? Reklam mı etkiledi bu kadar arttırdı? Ya da hani bizim satıcı puanımız 9.8 mesela Trendyol'da. Hani bu mu sadece etken? Bunu analiz edip dedik ki bir hafta biz reklam vermeyelim ya da bir hafta bir rölantide gitsin. Satışlar ne derece düşüyor, ne derece artıyor ya da aynı mı seyiriyor? Bunların devamında işte bu analizi yaptığımız zaman hangi yönde ilerliyorsa acaba ya da hangisi daha çok etkense dedik o yönde politikalarımızı belirleyelim. Allah'a şükür güzel satışlarımız oldu bu kapanmayla beraber. Biz de evdeydik. Hani bu virüsten de gerçekten artık bir bitmesi lazım, bir kurtulmamız lazım diyerek hani biz de buna bir ayak uyduralım dedik. İnşallah işte bu kapanmayla beraber ve bir sonraki tedbirlerle beraber eski sağlığımıza dönmek istiyoruz biz de. Ya çünkü gerçekten artık bunalım da başlıyor ya da işte heves kalmıyor, istek kalmıyor. Ya çünkü hafta sonları yasaklar oluyor. Biz hafta içi çalışıyoruz, akşam dışarı çıkamıyoruz, eşimizle dostumuzla görüşemiyoruz. Hafta sonu bir piknik bir yerlere gidemiyoruz. Ya bütün hayatımız artık bir nevi hafta içi işle sınırlanmış oldu. Ya bu da senin ne denir ona? Senin yapına, senin Enerjine etki sağlıyor. Enerjisiz bırakıyor seni. Deşarj olmanı engelliyor. Deşarj olmadan, enerji toplamadan işte verimli olamazsın zaten. Hani full iş, full iş, full iş, full iş. İstediğin kadar işkolik ol. İstediğin kadar çalışma azmin olsun ya da çok çalışma saatin olsun. Hiçbir şekilde kendini deşarj etmeden ya da işte o enerjini farklı şeylere atmadan ya da enerjini farklı şeylere toplamadan verim sağlayamazsın bu konuda. Mesela spor salonlarına gidemiyoruz. Spor yapamıyoruz. Daha sonra bir pikniğe, bir açık hava alanına gidemiyoruz. Mangal yakamıyoruz. Yani mangalsız bir hayat ben düşünemiyorum yani. İşte bir halı sahaya gidemiyorsun. Bir top oynayamıyorsun. Bir maç izlemeye gidemiyorsun. Hani bunlar da çok uzak kaldık. Bunlar bizi çok geriye gönderdi. Ama tabii ki hani umutsuzluğa kapılmayacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu bizim elimizde veya da bizim ülkemize, bizim insanımıza özgü bir durum değil. Ha, tamam, bazıları bundan biraz daha kolay kurtulabilirler ya da bize nazaran daha erken kurtulup eski hayatına dönmeyi biraz daha hızlandırmış olabilirler ama hani onlar öyle yapıyor diye biz daha çok karamsarlığa bağlayıp daha çok her şeyi elimize atarsak bu sefer yine ileride daha çok sıkıntılar yaşayacağız. Hani gerektiğince yardımcı olup insanlara, gerektiğince kendimize yardımcı olup biraz daha dişimizi sıkıp şu tedbirlerle beraber, hani tedbirden kastım bu ülkece alınan tedbirler değil, kendince aldığın tedbirler. Yani çünkü bazı tedbirler var çok saçma yani. Ben anlam veremedim, çok tedbirler var. Hafta sonu yasakları mesela çok anlamsız tedbirler. Hani kendince alacağın tedbirler, hani mesafeyi koruma, daha çok kişiyle görüşmeme, işte fazla toplu taşıt kullanmama, elini yüzünü daha fazla yıkama gibi. Yani kendince sergilediği politikalı tedbirlerle beraber biraz daha bu işleri sonlandırabiliriz diye düşünüyoruz. Bugünkü şeye girmeden önce bayağı bir konuştuk. Bugünkü konu aslında biraz daha şeydi. Şimdi ticarete dedik, ticarete girişin nasıl olacağını ya da işte bu giriş, kendince giriş eğitiminin, kendince karar vermenin, işte pazar yerlerinin, bununla alakalı geçenki videolarımızda konuştuk. Bugün yine ekstra bir farklı bir insani bir özgüyle alakalı, insani bir duyguyla alakalı bir şeyler söyleyeceğim mesela. İnsanlar çoğu zaman bir çıkmaza yöneliyor ya da hayatının bir dönüm noktasına denk geliyor. O dönüm noktasında sen ne kadar o dönüm noktasını kendi politikana doğru ya da kendi hayatına doğru çevirebilirsen o senin hayatındaki en büyük verdiğin karar oluyor aslında. Bu kimine göre kötü bir dönüm noktası oluyor anında yaşadığı. Kimine göre iyi bir dönüm noktası oluyor. Kimine göre yaşadığı olay iyi ama kötü bir dönüm noktası oluyor. Kimine göre yaşadığı olay kötü ama o kötü olay ona öyle bir dönüm noktası veriyor ki hayatını bundan sonra ona göre şekillendiriliyor. Her insanın bir dönüm noktası vardır.
Her insan o noktayı illaki yaşıyor. Kimi fark ediyor, kimi fark etmiyor. Ama o dönüm noktasında sadece iş olarak değil aslında. İnsanın kendi hayatı ve kendi düşünceleriyle alakalı. O dönüm noktasında o verdiğin karar senin bütün hayatını etkileyecek aslında. Ha bu nedir? Boş bir hayatın vardır. Bir gelecek gayen yoktur. Gelecek planın yoktur. Ama öyle bir durum getirir ki sana, orada kararı verirsin. Bundan sonra bakmışsın bambaşka bir insan olmuşsun. Ya da işte okuduğun bölüm mesela iktisatla alakalı bir bölümdür. İktisatı okulda çok güzel bir şekilde okumuşsundur. Okulunda çok güzel bir şekilde mezun olmuşsundur. Öyle bir an gelir ki sen tamamen bağımsız, atıyorum ticaretle alakalı bir yönele eğilmişsindir ve senin hayatın bu şekilde devam eder. Aslında bak birbirinden çok bağımsız şeyler senin hayatını etki edebiliyor. Ya da başına çok büyük felaketler gelebilir. Hani Allah korusun işte bir yakın dostunu kaybedebilirsin. İşte bir sağlığından dolayı bir şeyini kaybedebilirsin. Ama sana o dönüm noktası bile, o olay bile sana öyle bir karar verir ki sen ondan sonraki hayatında daha güzel şekillendirebilirsin aslında. Her insanın işte o karar verme sürecini ve o dönüm noktasını kaçırmaması lazım. Ve gerçekten bir şey üretebiliyor olması lazım. Beynini kullanabiliyor olması lazım. Ülkemizde, dünyada birçok çeşitli sektörler var iş bağlamında baktığımız zaman. Ya da birçok farklı dallar, farklı alanlar var. Sen kendini bir yerde geliştirip, bir yerde araştırma yapıp, bir yerde özgüvenle, istekle çalışırsan hani gerçekten o işle alakalı olur olmaz orası farklı ama denersin. Yaparsın, mutlu olursun. Yapamazsın, denedim yapamadım dersin, farklı bir alana yönelirsin. Ama o yüzden karamsarlık, isteksizlik, geleceksizlik, bunlar olmaması lazım insan hayatında. Gerçekten zevkle, planla, programla, geleceği isteyerek yaşaman lazım ki senin hem kendine, hem hayatına, hem çevrendeki insanlara, hem de genel olarak dünyaya karşı bir sorumluluğun olsun. Ve bu sorumluluğu yerine getirirken de mutlu ve mesut bir insan gibi sorumluluğu yerine getirebilmelisin. Biz mesela bu işe başlarken evet karamsarlıklarımız vardı. Hani olur mu acaba diye. Olmazsa ne yapacağız? Olmazsa başka bir yönelebilir miyiz? Hakkımız bir kere mi? İşte hani sonuçta biz o cebimizde olan bir parayla girmiyoruz bu işe. Hani ailemize güveniyoruz. İşte onların bizim için planladığı şeyleri yaparken biz onları her seferinde işte karamsarlığa ya da her seferinde başarısızlığa uğratırsak hani diyecek ki bu sefer olmuyor işte. Hani arkadaş sen bir denedin olmadı, iki denedin olmadı, üç denedin olmadı. Bazısının bir hakkı vardır, bazısının 10 hakkı vardır. Hani biz bunları düşünerek giriyorsun mesela bu işe ve bilmediğimiz sektör, evet yani ben bilmediğimiz bir sektöre giriyorsun.
Bu sektörde ne yapabiliriz diye araştırmaya başlıyorsun. Mesela tişört ürettireceğiz. Daha tişörtümüz kalitesinin, pamuğun çeşidini bilmiyorduk. Biz bu bir kararı verirken. Diyorduk ki kendi markamızı oluşturacağız. Evet. Onu burada satacağız. Evet. Pazar yerlerine satacağız. Evet. Dünyaya tanıtacağız. Evet. Nasıl yapacağım bunu? Bilmiyoruz. İş içine giriyorsun. Kumaşın bin bir çeşidini öğreniyorsun. İşin içine giriyorsun. Kalıbın bin bir çeşidini öğreniyorsun. Baskının bin bir çeşidini öğreniyorsun. İşin içine giriyorsun. Farklı ürünler de varmış diyorsun. Sadece tişört değil diyorsun. İşin içine giriyorsun. Alanlara geçiyorsun. Ama bu nasıl oluyor? Şimdi ben ilk başta girdiğim zaman baksam bir sürü ürün çeşidi var. Bir sürü kumaş çeşidi var. Ya ben bunun altından nasıl kalkacağım? Ve ilk baş satışlarımız öyle amenna yüksek değildi. Ha yine beklemiyordum ben. İlk 2 ay mesela satış beklemiyordum. Ama diyorsun ki aslında satabiliyor musun? Satış beklemek değilmiş bu. Koyduğun anda pazar yerine satılıyor. Olay bu değil. Sen o marka tanınırlığını, marka bilinirliğini ne kadar daha fazla ilerletebilirsin? Günde 500 pakete nasıl çıkabilirsin? Ben 2 ayda mesela 5 paket satacağım diye hesaplarken geçenki durumları ben 25-30 paketi gördüm günlük. Şimdi diyorum ki ben günlük 500 paketi nasıl çıkabilirim? Üretimimi minimuma, maliyetini minimuma nasıl indirebilirim? Kaliteyi maksimuma nasıl çıkarabilirim? Analiz yapıyorsun. Kim neyi ne kadar istiyor? Kim hangi ürünü daha fazla istiyor? Neyden bakıyor, neyden alıyor? Bu analizlere zaten girdiğin zaman otomatikman sen bu işi istemiş oluyorsun ve karşına çıkan bütün politikalara bir nevi değinmiş oluyorsun. Seni geliştiren şey bu zaten aslında. Biz bunu hani güzel bir şekilde hallettik Bora'yla beraber. Güzel bir şekilde analiz edip hani ürün yükleme, ürün işte görsellemeden tut. Ha, görsellemede biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz bazen. Ama o da işte dediğimiz gibi bu işe bilmeden giriyoruz ve hepsini göre göre öğreniyoruz. Ürün tedariği kısmında yeni yeni yerler bulmaya başladık. Gerçekten bu işi güzel yapan insanlarla tanıştık. Ürünleri güzel yapan insanlarla tanıştık. Ve kendi üretimini, kendi atölyesini yapan insanlarla tanıştık. Ha bizim hedefimiz kendi atölyemizi açmak, bütün yapacağımız ürünleri kendimiz üretmek ve gerçekten maliyeti minimuma indirip kar marjı yükseltmek değil amacım. Şimdi ben geçen senelerde 2 sene önce İngiltere'deydim mesela. Orada 1 pound'a, 2 pound'a tişörtler satılıyordu mesela. Primark diye bir marka vardı. Oranın biraz daha alt gelirlerine hitap eden ama ürün kalitesi gerçekten öyle çok kötü, laylon olarak değil. Gerçekten güzel kalite ürünler vardı Primark diye. 1 pound'a 2 pound'a pantolonlar vardı. Kot pantolonlar vardı. Ben hani oradan da aldım hatta. Alışveriş yaptım, giydim de. Hani biraz daha üst seviyeye çıkarız mesela. Hani Silk Silk marka vardı. N11 marka vardı mesela. Onlar da 15-20 pound civarıydı. Adamların para birimine göre hani 15 lira gibi düşünebiliriz. Hani ben de burada bu mümkün olabilir mi acaba? Kalite gerçekten kalite yükseltip Maliyeti azaltıp o maliyet azaldı diye mesela şu an bizim bazı markalarımızı düşünelim. Mavi'den, işte Collins'ten, ülkemizde satılan markalar düşünelim. Hani Kolombiya'ya, Tommy Hilfiger'a falan çıkmıyorum o kadarlara. 80 ile hani 150 arası bir fiyat ürün, hadi 50 ile 150 diyelim. O civarda bir fiyat aralığı olsun. Kalite gerçekten hani bizim 10 lira 20 lira ürettirdiğimiz malzemelerle olan kaliteler. İşte ben o 10 lira 20 liraya ürettikten sonra 40 lira satabileceğim ve gerçekten daha güzel kaliteli ürünler yapmak istiyorum. Bu mümkün olacak mı buna bakacağız. Hani bunu bilmiyorum. İşin içine girmediğim için bilmiyorum. Ama yine mümkün olabilir gibi düşünüyorum. Şimdi benim kazanacağım para milyarlar, trilyonlar olmasına gerek yok. Yani milyonlar olmasına gerek yok. Ben istediğim hayatı yaşayabileyim. Ondan sonrasında gerçekten ben orada gördüğüm, İngiltere'de gördüğüm, özendiğim hayatı buradaki insanlara onu göstermek hedefim. İşte bu şekilde hani yapabilir miyiz? Bu şekilde bunlar olabilir. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz ve hepsini beraber göreceğiz arkadaşlar. Yine yaptığım bütün aşamaları, bütün kademeleri hepsini kamera karşısında bu şekilde videolarla devam edeceğiz. Amazon'da işimiz yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Başlıyor. Hani beklediğimiz bazı faturalar vardı. Onları hallettik. Amazon'la beraber ekstra Amazon videolar çekmeyi planlıyorum. Çünkü Amazon'a girmek gerçekten çok zormuş. Ya da biz mi <laughs> beceremiyoruz bilmiyorum ama gerçekten çok zor. Hallettik gibi. Onlarla alakalı video çekeceğiz arkadaşlar bir sonraki videolarımızda. İnşallah güzel güzel yine karşına çıkacağız. Bu saatten sonra daha çok video atmaya çalışacağız. Araya bayağı bir açtık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.